Merhaba arkadaşlar. Ay, bir sürü abur cuburum var. Şimdi hepsini yiyeceğim ben. Evet, kimse de yok. Hepsini ben yiyeceğim. Bakar mısınız? Çok güzel. Ozmo var. Haribo var. Ozmo uçak var. Şuna bakar mısınız? Şöyle renkli drajem var. Çok güzel. Biskolata var. Hindistan cevizli. Ay, şu şekerlerin güzelliğine bakar mısınız? Evet, şurada petito var. Ay, Ozmo kornet var. Şu Ozmo burger de çok güzel ya. Küçük küçük burgerler var. Sürpriz yumurtalarım var. 1, 2, 3. 3 tane sürpriz yumurtam var ya. Ay, şimdi ben hangisinden başlasam acaba? Of, hangisi? Hepsi de çok güzel duruyor. İnanmıyorum. Hello Neighbor geldi ve o benim ama. O benim. Ya Hello Neighbor götürdü Doritos'umu ya. Of, ne yapacağım? Neyse, bunlar var. Bir sürü abur cuburum var. Ben de bunlardan bir tane yerim. Şöyle güzel güzel dağıtayım da güzel güzel. Evet, hangisinden başlasam acaba? İnanmıyorum. Ay, Joker gelmiş. O benim ama ya. Sakızımı götürdü. Of ya, renkli sakızımı götürdü. Ne yapacağım ben şimdi? Ay, bunlar niye gelip benim abur cuburumdan başlasam ki acaba ya? Of, biskolata da çok güzel gözüküyor bana. Ay, şu Ozmo krema da çok tatlı duruyor şurada. Şunu mu yesem acaba? Evet, bence Petito'dan başlayayım. İnanmıyorum. Ay, Hulk gelmiş. Ay, nasıl zıplıyor bu? Ne yapıyorsun? Hayır, onlar benim ya. Sürpriz yumurtamı da götürdü. Ay, bir de bay bay yapıyor. Nasıl zıplıyor bu? Şuna bak. Ay, sürpriz yumurtamı da götürdü. Ay, Hulk hareketler yapıyor. Kötü kötü. Ay, bu Joker ne yapıyor burada? Joker o benim. Bunlar sakın benim. Bak bunlar. Hayır, ver onu. Ay, ne götürdü? Ay, kremayı götürdü. Çok da güzel gözüküyordu gözüme. Ya ne yapacağım ben şimdi? Hangisinden başlasam ya? Hepsini götürdüler. Ay, bu maskeliler niye benim evime geldi? Bütün abur cuburlarımı yiyor. Of ya, şu abur cuburlar gelmeden hepsini yiyeyim şimdi. Hangisinden başlayayım acaba? Onlar gelmeden. Aa, ay aslan geliyor, hem de korkunç gözüküyor. Hayır, ne yapıyorsun? Aa, ay bana zarar vermesin. Ay hayır, onlar benim. Hayır, hayır, onlar benim. Ay, bir sürü abur cubur götürdü. Ya ama benim de onlar. Hayır ya, of ya. Aa, Joker bir daha geldi. Sakın, bunlar benim. Hayır. Ay, bunu da götürdü. Of ya. Of ya. Çok azıcık eşyam kaldı. Ne yapacağım? Ama bunlar benimdi ya. Of. Neyse, iki tane sürpriz yumurtam var. Petitom var. Ozmo kornetim var. Hayır ya, ikisi de yine geldi. Ama bunlar benim, bak. Benim bunlar. Benim bunlar. İşte.
Ay ya hepsini götürdüler. Bunlar bu benim. Ya Joker'le Hello Neighbor gelmiş. Ne götürdü? Hayır ama onlar benimdi ya. Of ya. Ay bana bir şey kalmadı ya. Ay neyse iki tane sürpriz yumurtam var. Sürpriz yumurtalara da bayılıyorum ben. Acaba bunların içinden ne çıkacak? Ay şimdi açsam mı ki? Hangisini açsam? Bunu mu açsam? Bunu mu açsam? Ya da bunu mu açsam? Hayır ama yine geldi bunlar. Hayır bunlar benim. Hayır. Ver bunu. Ver şunu. Ay, git. Aa, gitmiyor da. Bunlar benim. Ay ne? Ya iki tane kaldı. Bir tane Ozmo kaldı. Bir tane de sürpriz yumurta kaldı ya. Ne yapacağım ben şimdi? Of ya. Aa, hayır. Ay ne yapıyorsun? Ay bu hepsini götürdü. Aa, inanmıyorum. Hii, şunlara bak. İyi davrandı bana. Bir tane verdi bana. Sen de mi iyi vereceksin? Tamam teşekkür ederim. Ay hepsini götürdü Hulk. Ay kötü kalpli Hulk. Ay düşürdü bunlar ya. Sizi sakarlar sizi. Ay şunlara bak nasıl hareket ediyorlar. He Joker verdi geri verdi. Ay ne yapıyorsunuz? Ay korktum. Ay korktum sizden. Ay ya ama benim sürpriz yumurtamdı o. Ya benim, ver onu bana, ver onu bana. Ay şu Hulk'a bak çok kötü davranıyor. Ay nasıl bağırdı, korktum ya. Of ya. Ay şunlara bak. Hayır git, korkuyorum ben senden. Ay pis Joker seni ya. Ay, bana hiçbir şey bırakmadılar. Hepsini aldılar ya. Maskeliler vardı bir sürü. Joker vardı, Hulk vardı, aslan vardı. O aslanla ne işi var aslanın ya? Of neyse. Ya bana hiçbir şey kalmadı. Ay hala geliyor. Hello Neighbor geldi şimdi de.
Nerede bu bana?
Ha abur cuburlarım kalmadı. Ya hepsini aldınız. Bana bir şey bırakmadınız. Ya kalmadı hepsini.
Sana vereyim, Dudu, vereyim.
Ay bana bir tane getirecekmiş. Hadi getir bakalım. Ne getirecekler bana? Sürpriz yumurta mı getirecekler? Yoksa Ozmo mu getirecekler? Aa geldiler. Ay çok güzel. Sürpriz yumurta. Hem de en sevdiğimden almışlar. Neyse ben bunu yiyeyim şimdi. Ya hepsini götürdüler. Baksana bu masa dop doluydu. Hepsini götürdüler ya. Şimdi neyse ben de bu sürpriz yumurtayı yiyeyim. Çok güzel bu. Acaba bu maskeliler kimdi ya? Acaba bunlar ay bunlar yine geldi. Ay bu niye, ne istiyor hala bize? Aa inanmıyorum. Esra sen miydin? Sen kimsin?
Bunu söyle.
Aa siz bana oyun mu oynadınız yoksa? Bütün abur cuburlarımı aldınız ya.
Evet, abur
Aa şunlara bak, Serra'ya bak. Maymun olmuş Serra.
cuburlarını almak istedik. Önce bunları takıp aldık.
Aferin size.
Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara atmayı unutmayın. Görüşürüz.